Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan Aras'la beraberiz değil mi Aras?
Evet.
Aras ne yapıyor bugün? Bugün ne yapıyor?
Hadi.
He? Aras bugün kale yapıyor. Kumdan kale değil mi Aras? Aras'ın kumdan kalesi çok güzel. Baksanıza.
Abi.
Aras şimdi kovanı kum doldur.
Baba
Ne yapıyorum hadi. Bence kovanı kum doldurmalısın Aras.
dur. Baba.
Çok güzel bir kale oluyor. Çok güzel, çok güzel.
Baba.
Şuraya da bir tane havuz yap, köpek balıkları girsin.
Tamam.
Evet. Hadi Aras burada da bir havuz yapacak değil mi Aras? Köpek balıkları girsin diye.
Evet, bunu yaptım. Bak babası.
Hadi yap bakalım. Daha büyük yap, daha büyük. Daha büyük yap, köpek balıkları girsin.
Tamam. Bak. Baba.
Köpek balığı girdi mi hiç?
Yedi.
Öyle mi?
Evet.
Al bak.
Evet.
Bak kovan da burada. Kovanla yardım et. Al. Al. Getirdim sana. Kovana koy, kovana. Kovan gitti Aras, kovan gitti, kovan tut. Bunlar hepsi onun içine mi koyacaksın?
Evet.
Bunlar içine koyduktan sonra ne yapacaksın?
Yıkayacağım.
Yıkayacak mısın? Evet, bak Aras'ın kalesi de buradaymış. Kocaman bir kale yaptı Aras. Kocaman. Değil mi Aras? Çok güzel bir kale.
Bir de çok güzel bir de.
Aras kum doldurdu mu? Kum doldu mu?
Doğdu.
Doldur, çabuk doldur, çabuk.
Köpek balıkları geliyor. Bir gerekiyor.
Köpek balıklar nerede?
Oldu. Dakikalarda geliyor. Bir de böyle kağıda geliyorlar ya.
Çay var, kahve var, çay var, kahve var.
Abi hatayı parçalı babası. Bir de çikolata var.
Evet Aras, sen çay kahve ne içeceksin?
Ev çikolata yiyeceğim.
Çikolata.
Evet.
Ama çikolata çocuklara zararlı. Çikolata vermiyoruz çocuklara. Çikolata zararlı Aras.
Ama sen hep bana çikolata alıyordun.
Ama bak deviririm bunu ha.
Hayır.
Devirmeyeyim mi?
İki Artık benim bak burada baba.
Aras, bak elma şekeri gelmiş.
Hayır.
Elma şekeri Aras, elma şekeri. Aras elma şekeri istiyor musun? Aras sen nereye gittin? Aras dikkat et, orada köpek balıkları vardı. Kaç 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 kaç. Aras ne oldu, köpek balığı mı geldi?
Evet, köpek balığı vuruyor.
Kaç tane köpek balığı geldi?
Çok fazla.
Aa, çok fazla köpek balığı mı? İnanmıyorum. Çok fazla köpek balığı mı geldi?
Evet. Beni gözümü ısırdılar.
Evet. Aras bence buradan sudan bir yol yapmalısın. Su böyle senin kalene gelsin. Bak bu şekilde, bak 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 bu şekilde. Bu şekilde bir yol. Aa, su gelince bütün yolumuzu götürüyor Aras.
Hayır. Ben orada değil, tutamıyor.